Merhabalar, bugünkü sorumuz gerçekten zor bir denklem sorusu. Sorumuz şu. Küp kök iki eksi x kare artı kök içinde x kare eksi bir eşittir bir denkleminin çözüm kümesini bulmaya çalışalım. Soruyu sol tarafa küçültüp başlayalım. Bu gibi sorularda hatırlarsak değişken değiştirme yapacaktık. Nasıl bir değişken değiştirme yapacaktık? Hemen hatırlayalım. iki eksi x kareye a küp diyelim. X kare eksi bire de b kare diyelim. Çünkü kökün dışına çıksın diye. Bakın hangi hale geldi? iki eksi x kare eşittir a küp. X kare eksi bir eşittir b kare formuna gelmiş oldu. Peki sol tarafa yazarsak bakın ne oluyor? A artı b eşittir bir oldu. Sağ taraftaki ifadeleri taraflara toplayalım. X kareler gider. bir eşittir a küp artı b kare olacaktır. Şimdi bu iki denklemi çözmeye çalışalım. Buradan b'yi çekiyorum. B'yi çekersem bir eksi a oldu. Ve diğer denklemde yerine yazalım. bir eşittir a küp artı b gördüğüm yere bir eksi a'nın karesi yazdım. Denklemi artık açalım. A küp artı bir eksi iki a artı a kare denklemine ulaştık. Sağdan soldan birler gitti. Bakın ne kaldı? A küp artı a kare eksi iki a eşittir sıfır denklemine ulaştık. Hemen bir a parantezine aldım. A kare artı a eksi iki eşittir sıfır oldu. Küçük bir çarpanla ayırma işlemi yaptım. A artı iki çarpı a eksi bir eşittir sıfır oldu. Dolayısıyla a buradan sıfırdır. A buradan eksi ikidir. Ya da a buradan bir olacaktır. Peki a dediğimiz şey ne? Hemen yazalım. iki eksi x karenin a küp olduğunu biliyorum. O halde ilk önce bir a gördüğüm yere sıfır yazdım. A'ya sıfır yazarsam x kare eşittir iki. Dolayısıyla x buradan artı eksi kök iki yapar. A'ya eksi iki yazdım. A'ya eksi iki yazarsam ne olur? Dikkat ederseniz iki eksi x kare eşittir eksi sekiz. Dolayısıyla x kare eşittir on. O halde x eşittir artı eksi kök on. Son olarak da a gördüğüm yere bir yazıyorum. Bakın buradan ne geldi? iki eksi x kare eşittir bir. Dolayısıyla x kare eşittir bir. Yani x eşittir artı eksi bir oldu. O halde çözüm kümemiz altı elemanlı olacaktır.